Gel Çeto. Bugün farklı bir parka geldik. Çeto'yla beraber. Fazla gelmediğimiz bir park. Tottenham High Road üzerinde. Londra'da yaşayanlar bilirler. Çeto'yu zincirle gezdirmek durumundayım. Önce bir etrafı kolaçan edeyim. Köpek var mı? Biraz kalabalık. Futbol oynayanlar var. Gel. Çeto gel. Zincirle gezdirmek zor oluyor. Çeto gelmiyor. Haydi gidelim. Şu tarafa gidelim önce. Köpek yoksa ağızlığını takıp bırakacağım. Çok çocuk var gerçi. Risk almamamız lazım. Çeto beni sürüklüyor arkadaşlar. Bu arada kamera çok oynuyor. Onun sebebi Çeto'nun beni sürüklemesi. Köpek göremiyorum şu an ama ağızlığını nasıl takacağım şimdi ben Çeto'nun? Bir deneyeceğim. Gel bakayım Çeto. Dur, bekle. Takılmasını istemiyor. Dur, bekle. Şimdi ağızlığı taktık. Burada bir video oynaması oldu. Kusura bakmayın. Videoyu kapatmak istemedim. Tek parça yapmak istiyorum videoyu. Şöyle bir parkı kontrol edeyim. Köpek var mı?
Köpek göremiyorum. Dur Çeto, dur. Dur. Bıraktım Çeto'yu. Haydi gel bakayım. Köpek görürse direkt koşacak. Azlık belirli ölçülerde bizi rahatlatıyor. Ama tam anlamıyla rahatlayamıyoruz. Şu tarafta bir köpek var. Onu görmemesini diliyorum. Şurada bir oyun sahası var. Basket oynuyor gençler. Bir o tarafa doğru gidelim bakayım. Gel Çeto. Gençler nasılsınız? Hi. You alright? Hi. Yes, Kangal. Hi. Gel Çeto. Çeto, Çeto. Şurada bir köpek var. Umarım görmez Çeto. Şöyle biraz koşayım da tutayım. Gel bakayım. Sol taraftan bir köpek geliyor. Biz şu tarafa gidelim. Eninde sonunda görecek ama bir köpeği görüp koşacak ama ne kadar geç görürse o kadar iyi. Londra'da bugün kapalı bir hava vardı. Bulutlu gördüğünüz gibi. Ama önümüzdeki hafta havaların güzel olacağı haberi var. Salı günü 22 derece. Salı günü değişik bir parka gitmeyi düşünüyorum.
Gel Çeto. Şansımıza köpek yok parkta. Takipçilerimiz günden güne artıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Kangal Çeto Instagram hesabımız da var bu arada. Kangal Çeto. Onu da takip edebilirsiniz. Oraya da kısa videolar, genellikle fotoğraf ağırlıklı postlar yapıyorum, paylaşımlar. Kangal Çeto Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Çeto'ya destek olmak isteyenler. İngiltere'de henüz lockdown, yani kısıtlamalar bitmemesine rağmen insanlar görüldüğü gibi futbol oynuyorlar. Yani kurallara fazla uyan yok. 6 kişinin bir araya gelmemesi lazım normalde. Kaç kişiler? 3, 6, 9, 12, 6'ya 6 futbol oynuyorlar. Gel Çeto.
Gel, şurada bir pub var. Onu göstereceğim. Bir keresinde buradan bir bira alıp gelip şurada oturan bayan bana dedi ki köpeğini bu şekilde bırakıp gezdiremezsin. Ben de ona dedim ki sen de o birayı o pub'tan alıp gelip burada public yerinde, halka açık yerde içemezsin dedim. Ondan sonra bir şey diyemedi tabi. Normalde şu an benim Çeto'yu bu şekilde bırakmam yasal değil. Yani ağzına ağızlık koymuşum ama muzzle. İşte Çeto gördü köpeği ve gitti. Şimdi ayvayı yedik mi yemedik mi göreceğiz. My dog is okay. Leave it, leave it. Leave it, don't worry. Çeto sonunda gitti. My dog is okay, don't worry. Gel Çeto. Gel. Hi sir, how are you?
Okay.
What kind of dog your one?
Scottish Terrier.
Scoot?
Scottish Terrier.
Sherry.
Scottish.
Scottish Terrier.
Terrier.
Yeah, nice one.
Bu Kangal, he?
Yeah, Kangal. Bu Scottish Terrier'miş.
Bunu şöyle tut ha. Bunu yeter tut.
Türkçe konuşuyor abimiz. Nerelisin sen?
Ben Diyarbakır.
Diyarbakır mı?
Sen neresi?
Ben Elbistanlıyım. Aslen ama Hatay'da yaşadım. Hatay'da doğdum büyüdüm. Antakya.
Antakya, he?
Hı hı. Ha, normalde bırakamam da. İşte risk alıp bırakıyoruz. Ağızlık da var ya.
Doğrudur, doğrudur da ya şimdi belli olmuyor ha babam, belli hayvandır ha.
Yani.
Belli bir daha baktın tak döndü. Ya hiç belli olmaz.
Sağa solu belli olmaz.
Belli olmaz tabii. Şimdi hem senin başın belaya girer hem bu hayvanın şey yapar. Kaç yaşındadır bu?
3 yaşında. Şurada da futbol oynuyorlar sözde. Birbirlerine bağırıp duruyorlar.
Gel gel.
Yaşlı mı senin köpeğin?
Köpeğini bak köpeğin.
Ha, bir şey olmaz benim köpeğe de, senin köpek biraz yürürken zorlanıyor.
Benim köpeğim yaşlıdır.
Ha, yaşlı. Tamam, memnun oldum, teşekkürler. İyi gün.
Yani onu
Kontrol altında. Yani bir şey olmaz. Ha.
Hayvan belli etmiyor ha.
Tabii.
Tak diye baktın döndü.
Tamam abi, teşekkürler tavsiyelerin için. Scottish Terrier. Bye bye. Çeto gene köpeği gördü. Türkmüş arkadaş. Ağzını bağlamış. Maske var. Ondan sonra anlamadık yüzündeki maskeden, yoksa anlarız tipinden. Bugünkü videoyu sonlandıracağım. Herkese iyi günler. Doğaya emanet olun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.